Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Uzun bir aradan sonra Undying'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lütfen kusura bakmayın, uzun bir süredir gelmiyor. Yaklaşık 5-6 gündür. Zaten öldük. Yani gelse de bir şey fark etmez çünkü öldük yani. Uzağa git diyor. Şey topla diyor. Efendim mesela kaynak topla diyor da kardeşim biz nasıl uzağa gidelim? Bak yemek yok. İçecek yok. Bir şey yok. Kalmamış. Odun keseceğiz. Bir HP'miz mi vardı bizim? 12 HP'miz kalmış. Bakalım. İki bandaj yapsak. İki tane. Cody yapsın bakalım. Şunu kapattık biz değil mi? Turn on, tamam. Bize serious injury diyor. Hemen onu yapsın. Şimdi ne yapacağız biz? Hiç bilmiyorum. Ya bizim odun toplayıp şeye falan gitmemiz gerekiyor. Ha. Şu Enlink kullansın abi. Bu çocuğu ben evde bırakıyorum ya. Bu çocuk abi bir de şey oluyor. Yanımızda durduğu zaman bir sıkıntı yaşıyor. Bir dakika, bizim bir sürü semptomumuz var bir kere. Baksana bu ne abi, 9. Bir giriyorum 9 tane semptom var kardeşim. Bu nedir gözünü seveyim. Bir dakika şöyle şu. Aa, buradan su çekebiliyorum değil mi? Bir saniye. 4 tane boş şişemiz. Karnımız da mı aç? Evet, karnımız da bayağı aç. Hemen o yüzden şöyle Enlink Codius. Cody niye use? Çünkü annesi yemek yiyemiyor. Çünkü neden? Çünkü semptomu mu var? Şöyle gidelim. No, almost no water diyor. Şöyle yapacağız. Bakalım. Nelerimiz var? Biz şu hurdaya çevirebiliyormuşuz. O zaman bunları hurdaya çevirelim arkadaşlar. Disassemble yapalım ikisine. Evet, disassemble yap. Cody yaptı. Cody yapamıyor. Çocuğa biz öğretelim. Çocuk çok susadı bu arada ya. Çocuk aşırı susadı. Abi şu suları çekelim be. Bir dakika. Tam böyle diyorum ki her şey yolunda, her şey mükemmel gidiyor. Yok abi, yine mükemmel giden bir şey yok. Kömür mü istiyorsun şimdi? Kömür ne? Kömür de yok. <laughs> O da yok. Şu arkadan herb'leri toplayıp biz en son bu semptomları üzerimizden atmaya çalışıyorduk galiba. Öyle bir şey yapacaktık sanırım en son. Hatırladığım kadarı ile. Şöyle bunu da atalım abi. Kıyafetler bunlar kalsın. Benzinler üçer üçer topluyor benzinleri. Şöyle yapacağız. Mermimiz de var aslında biz. Aa, tabancamız yok ama değil mi? Tabancayı biz şeye verdik. Elemana verdik. Clean water. Enlink içsin abi. Güzel. Oh. Bir içti. Bunu da Enlink içsin abi. Kadının suya ihtiyacı var. Şu herb'leri şunlar da kalsın burada. Tamam mı? Bu çocuk kalsın burada bir beklesin bakalım abi. Leave Cody diyelim.
Evladım sen bekle. Anacığın gidiyor ve geliyor. Gidiyor, bir dakika. Çocuğun da suya ihtiyacı var bu arada. Çocuk da susuz abi. Neyse dayanır biz gelene kadar herhalde o çocuk. Bakalım envanterimizde ne var? Baltamız var sadece. Equip diyelim. Şimdi equip dedik ama bir de yanımıza silah alalım tabii ki. Dövüş silahı şöyle. Şunu alalım. Okey. 57. Bunu da ending yapacağız. 24 açtık. Peki kaç saat sonra bitiyor bunun yemek yeme olayı? Special cure effect, cure effect. Semptomlar. Heh, şurada. Unable to eat, processed and 6 saatimiz var. Tamam. World map diyorum arkadaşlar. Dünya uzağa gidemiyoruz değil mi? Şimdi mesela sallıyorum buraya. Arkadaşlar şehre gideceğiz. Tamam mı? Şehre gidiyorum ben. Allah'a emanetiz, gidiyoruz. Şehre niye geldim buraya? Arkada burada hatırlıyorsunuz. Odunlar falan var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Görme, görme. Stealth moduz abi biz. Stealth moduz bir kere. Görmez moddayım. Siz beni görme gibi bir ihtimaliniz yok sizin. Hop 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 hop. Şöyle bir arkasını dönsün. Hemen geçeceğim arkasından onun. Ya aslında bunlar tek de atar. Aa, çocuk iyice susandı abi. Ya hay Allah seni kahretmesin be çocuk be. Hay seni Allah kahretmesin be. Peki böyle. Aa! Ödüm patladı ha. Şey kırıldı diye. Şöyle iki tane vurup kayıtlaya kayıtlaya keseceğiz abi. İki tane vur. Allah vurdu. Öldürdüm. Yamulttum. Ne çıktın? Abi cloth çıkıyor. Bunları sökebiliyorum, tamam. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Allah'tan hızlı söküyoruz. Tamam tamam tamam. Oh be. Kömürleri mömürleri her şeyi topluyorum. Kaç? 62 HP'm var. Çocuğum bekle çocuğum. Bekle, hepsini al. Wood al abi, al al al. Pick up, pick up, pick up. Hepsine. Güzel. Şuna bir sinsi saldırı yapmam lazım. Mantarımız da var bak orada. Sinsi bayağı hasar veriyordu değil mi? Oo, ölmüyor ki bu. Bu ölmüyor bu. Eyvah, bu da ölmüyor. Eyvahlar olsun. Abi peşimi bırakır mısınız? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bunları belki atlatabilirim birazdan buradan. Biraz daha kovalattırayım bakayım atlatabilecek miyim? Atlatamıyorum abi. Enlink niye atlatamıyor biliyor musun? Enlink çünkü hızlı koşamıyor arkadaşlar. O yüzden atlatamıyoruz. Tamam, en azından oraya sürdük onları. Güzel bir şekilde kayıtladık ve tekrar buraya geldik. Tamam. Hızımız da düşük ya bizim arkadaşlar, o yüzden. Topla abi. Sök sök bütün ağaçları. Her şeyi abi. Oturma bankından tut. Kamp ateşi. Her şeyi sökmem lazım. I'm getting little hungry diyor. Biraz acık ablacığım. Biraz acık. Biraz acık. Çocuk bak susuzluktan öldü orada. Bir bir gidiyor hepsi. Ben de çaysızlıktan öldüm. Ben de biraz şurada çayımı içeyim arkadaşlar. Şöyle.
Güzel. Oh. Siz de inşallah içiyorsunuzdur çay. Çünkü bu tarz oyunlar çayla gerçekten güzel gitmiyor ama. Yani dürüst olalım gerçekten. Hayatta kalma oyunları çayla mükemmel gidiyor. Şunu alalım. Şunu alalım. Abi savaşmaya gerek yok artık. Anladınız mı? Bir savaşa falan gerek yok. Şöyle odun ihtiyacımız artık hiç kalmadı. Gibi. Göreceğiz yani. İnşallah kalmamıştır. Çok güzel. Bir dakika, o yanımızda su mu var? Tamam. Hepsini al abi. Hepsini alabiliyor muyum? Vallahi fullledik ha. Gerçekten full. Su çekebiliyor muyum buradan? Su çekemiyoruz buradan abi. Bir dakika. Su almıyor buradan maalesef. Bu kadar mı ağaç kırabildiğimiz ağaç? We should get. Tamam. Bir şeyler yiyeceksin. Aa, buraya gelmiş yine bu. Yine buraya gelmiş abi bu. Sonra benzin falan çekebiliyor muyum? Gizli şeyler vardı ya. Cody'nin görebildiği şeyler vardı, hatırlıyorsunuz. Cody bir şeyler görebiliyordu burada. Şöyle eğilelim. Orayı komple herhalde topladık değil mi? Daha başka bir şey kalmadı sanırım orada. Güzel. O öyleyse gidebilirim artık evime. Şurada falan. Tamam. Evime gidiyorum abi. Home. Evime gidiyorum. Bitkilerim de büyümüştür umarım. Çocuğum geldim. Bak koşa koşa gelecek şimdi çocuk bize. Heh. Çocuğum ne oldu sana çocuğum? Bak baksana sen nasıl anasın ya. Şu çocuğun bir suratına bak. Cody, was everything alright? Her şey yolunda mıydı? Nasıl sen şeysin? Kömür yapalım. Oh no, no, almost no water met diyor. Çocuğa kömür yaptıracağız arkadaşlar. İki tane plank yapalım öncelikle. Öncelikle nereye gidelim? İki tane plank zaten bizi boşa gitti. Şeye gideceğiz bu planklerle bu arada. Şeye gitmemiz gerekiyor. O kilise vardı ya kampın olduğu yer. Cody yapamıyor bunu değil mi? Cody öğrensin abi. Şu an bunu uzun yapıyoruz çünkü elektriği açmadık sanırım. Ondan böyle uzun sürüyor. Abi çocuk hemen bir dakika şu kömürleri yapalım. Kömür. Bak çocuk 33 HP'si kaldı. Öldü çocuk susuzluktan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika çocuğum. Bekle çocuğum. Hemen kaynatıyorum suyunu sana. Tamam. Upgrade diyor. Upgrade bir şeyimiz yok ki. Upgrade'lik bir şey yok abi. Safe drink. Make clean water. Confirm dedik. Evet. Cody yapsın.
Tamam, güzel. Cody yaparken iki tane yaptık mı biz şimdi bundan? İki tane. Güzel. Şu baltamızı bir tamir etseydik güzeldi ya. Gerçi bunun hepsini ben pederin yanına çekeceğim de. Onlarda sıkıntı yok. Problem yok. Bizim bu arada bir tane nişasta bulmamız lazım. Onu patatese çevirecektik değil mi? Cody iç yavrum. Bunu da iç yavrum. Afiyet olsun çocuğum. Afiyet olsun çocuğum. Şunu yiyelim abi. Enlink yesin hemen. Bu kadının çünkü yemesi lazım. Yarın çünkü bu kadın farklı semptomlarla karşılaşacağı için. Bakalım ne veriyor bu? 20. Tamam, bunu da içsin. Şöyle yapalım. Enlink kullansın. Şimdi çocuğun bir tane daha kıyafet mi yırtması gerekiyor abi? Kıyafeti şurada yırtıyorduk değil mi? Saat 8. Bir dakika. Bugün evde işlerimiz var arkadaşlar. Şu kıyafeti parçası neredeydi? Şuradaydı. Bunu Cody yırtacak. Cody yapsın bakalım. Saat 8 oldu. Biz buraları tamir ettik hep değil mi? Window fix diyor. Ne diyor? I think I know. Nasıl yapıldığını biliyorum. Süpersin. Kolaydı değil mi? Evet, çok kolaydı. Hold demolish. Niye demolish yapıyoruz abi? Niye yıkıyoruz orayı? Ne gerek var? Tamam. Cody'nin skill'ler şimdi. Bakalım. Bunu açalım. Cody can make more lethal metal projectiles. He can't learn yet diyor. Bunu yapsın abi. Bunu da öğrenemiyor. Bunu öğrendik. Cody attracts enemy. Ha. Bağırarak düşmanı çekebilir diyor sağa sola. Bunları şu an öğrenemiyor ama. Ha, bunu öğrenecek ilk önce. Cody can help. Daha fazla XP alabiliyoruz. Kendi başına bir şeyler yapabiliyor. Cody can help Enlink disassemble, fix and upgrade, gain more XP. Tamam, daha fazla XP veriyor. He will get some extra items. Oo, çok güzel. Çok güzel. Daha fazla eşya çıkartabiliyoruz artık. Şuna da alalım. Slingshot vur yapabiliyor. Ölümcül vuruşlar daha fazla yapıyor diyor. Hepsini aldık abi. Tamam, puanımız kalmadı zaten. Süper. Süper. Çocuk iyice öğrendi her şeyi abi. Bir de şu bahçemize bakalım. Bir de şu bahçeye bakalım. Herb. Dışarıdan bir garip ses geliyor. Herb'ümüz var mı? Abi gel öğren. Öğren çocuğum. Öğren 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 bunları. Güzel. Süper. Herb'leri topla. Bir de Mevlam yağdırsa şöyle. O kadar güzel olacak ki. Bunların biraz daha suya ihtiyacı var bu arada. Kuremiz var mı? Kuremiz ne yok? 5-6 tane. Güzel. 3 tane de herb seed'imiz var. Harika. Harika abi. Şurada suyumuz kalmış mı? Yok. Maalesef. Yağmur yağması lazım diyor. Yağmıyor abi. Şansımıza da yağmur yağmıyor. Ne yapalım şimdi? Ne yapabiliriz? Tamam, durumumuz iyi ya. Durumumuz güzel. Şu çocuğu biraz daha iyileştirsek daha iyiydi. Bizim küreğimiz nasıl yok acaba?
Küreğimiz var abi burada. Şunlar envanterde kalacak. Bunları dolaba atacağım arkadaşlar. Şunlar da şimdilik böyle kalsın. Bunu tamir edemiyorum. O yüzden buraya alayım diyeceğim. Araya alamıyoruz. Şöyle yer açalım. Herb seed'leri de şöyle yapalım. 5 adet. Bizim tamam, bu herb'tü. Tomato seed. Tamam. Domatese ihtiyacımız yok şu an. Şöyle yer açalım. Güzel. Şu yemek yemek yemek, bir dakika. Bir saniye, yemek. Şöyle 4 tane de bu var ya. Şöyle bakalım neler yapabiliyoruz. Bakalım bakalım bakalım. Şöyle good meal. Bir tane mi yapıyoruz? Aa, 3 tane kömür istiyor. Gel bakayım çocuğum. Bir dakika, elektriği açalım abi ya. Power is off. We need to bring it back. Ha, dışarıdan kapattık değil mi burayı? Biz bir yemek daha yapalım çünkü bu kadın yarın da yemek yemeyecek. Bunun karnı böyle arkadaşlar full, böyle bir dolduralım midesini. Harika olacak her şey. Öncelikle şunları bir ekelim. Yağmur yağabilir çünkü her an. Neme lazım. Hemen bunlar çünkü büyür hızlı bir şekilde. Zaten su yok. Bir de bunlara ekstra su çok sıkıntı oluyor. Güzel. Artık orası, ondan sonrası refuel. Turn on diyelim. Koyalım abi. Turn on. Açtık bakalım. Şimdi yemeğimizi yapabiliriz. Sürekli çünkü kömür de lazım da. Şimdi zaten yeteri kadar benzinimiz olduğu için. Şöyle hemen bir tane oluyor değil mi? Böyle falan koyarak bir şey olmuyor. Ha, hiçbir şeye yaramıyor. Tamam. Confirm. Cody. Aa, Cody yapabiliyor değil mi? Tamam, süpersin Cody. Yap evladım, yap çocuğum. Anacığında sen boş durmadan orada bu şey dururken ben de bizim bir trap falan vardı. Bunu ben nereye attım kim bilir. Aa, bir dakika. Arkadaşlar. Evet, bunu yapalım. Yemeğe ihtiyacımız oldu. Tamam. Hazır malzemelerimiz fullken bunu yapalım. Kim yapıyor? Annesi yapsın tabii ki. Çocuk yapamaz mı? Tamam. Güzel. Süper oldu. O da hazır. Annesi yesin bunu. Bir dakika. Annesi yesin. Çünkü annesi yarın hiçbir şey yemeyecek abi. Güzel. Anne çok iyi durumda şu an ya. Süperiz. Biz ektik mi bu arada herb seed'leri? Bir dakika, biz herb seed'leri ektiksek üstünde zaten benim 6 tane vardı. Allah Allah. Tam anlayamadım. Şimdi şu yukarı çıkalım arkadaşlar. Eyvah, something not feel good diyor. Aa, bu çocuğa vurmayalım sakın ha, ölür bak bu çocuk. Dur dur dur. 12 olmadan uyumam mı lazım benim? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Hemen bakalım. Evet, use. Bunu çocuk yapabiliyor mu? 2 3 tane yapsın bakalım. Kodim. Aa, Kodim yapıyor. Kodim anacığın uyuyor Kodim.
4 3 2 uyu. Tamam. Uyuyoruz arkadaşlar. İnşallah Cody bitirmiştir onu. Bakalım. The boarded window stopped zombies during night but now it needs repair diyor ya. Ne yapacağız? Zombi psikoloji. Eyvah eyvah. Aa, this ne diyor? Every successful attack and makes restore her food and water. Tamam. Dönüşürse food'la water 30'a dönüyor arkadaşlar. 30'a düşüyor. Tamam, bunu alalım abi. Ne yapacağız şimdi? Ne Anglings receive %35. Eyvah eyvah. Bunu alacağız abi. Bir de bunu alacağız. Maalesef. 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 Yaptık mı şimdi? Yapamadık. Ha, bunu yapması lazım aslında ya. Yap çocuğum bakayım. Yap evladım. Bu hiç böyle evin buralar gizli bir yerlere bir şey zulamamışlar mı acaba bunlar? Hemen bitirsin arkadaşlar onu. Hemen gidelim şu karşıya bir bakalım. Heh. Şimdi ne işimize yaradı bu? Unlink use dedik. Ha, hangi semptom? Hangi semptomu silelim bakalım. Neyi silelim? Açlıktan ölmeye başlarsa 12 HP'si gidiyor. Bunu geç. Maximum water will... Bu kaç gün daha sürüyor? 20 saat daha sürecek. Attack damage'ı geç. Bunu da geç, boş ver. Enlink. Şunu yapalım arkadaşlar. Bunu silelim abi. Yaptık mı? Daha neye kullanalım? Bunu da sil abi. İki tanemiz kaç tane sildi? 2, 4, 6. Bir dakika. Sil bakalım. Kaç o? Oha, vallahi semptomlardan kurtulduk arkadaşlar. Yemin ediyorum kurtulduk. Oh be. Şunu da silelim. Kaç semptom kaldı? 2 semptom kaldı ama 2 tane de şey kaldı. Tamam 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 tamam, iyi. Şu an süperiz abi. Şu an çok iyiyiz. Biz kıyafet yırttık mı bu arada bu çocuğa? Herb'le ne yapabiliyorduk biz bu arada? Oo. Çok iyi abi. Grind. Bu herb'leri bizim çok geliştirmemiz lazım bu arada ya. Çok fazla geliştirmemiz lazım arkadaşlar. Çok önemli. Yani oranın var, hiç boş durmaması lazım biliyor musunuz? Cody'ye kullanalım abi. Bir de Enling'e kullanalım. Ben bu çocuğu şimdi yine burada bırakacağım. Tamam mı? Bu çocuğu tekrar burada bırakıyorum. Cody'nin karnı acıktı bayağı. Tamam çocuğum ye. No. O ya yağmur mu yağıyor? Bir dakika, yağmur yağıyor galiba. Hemen bakmam lazım buraya. Oo, aman Allah'ım, süper oldu. Ha, ben buraya bak koymamışım, gördün mü? Sadece karmışız buraya abi. Buraya koymamışız bak. Hemen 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 çok hızlı bir şekilde. Hemen herblerimizi koyalım arkadaşlar. Herb çok önemli.
Koy bakalım. Cody'ye de öğretelim yandan. Oh, yağmur suyu da geliyor. Yağdır Mevlam. Şu yağmur var ya, o kadar rahatlatıyor ki bize. Suyumuz da doluyor orada, süper. Tamam, tekrar ekelim bunu. Öğrensin bir yandan. Mom, can you teach me diyor. Öğrettik bakalım. Tamam. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi çocuğu bırakıyorum burada. Jeneratör de yağmurun altında. Allah'tan evi böyle bir yanmıyor ha. Çocuğum sen bekle burada. Leave Cody diyelim. Anacığın gelecek, tamam mı? Sen uslu uslu otur çocuğum burada. Şunu bırakıyorum. Bunu bırakıyorum. Bu zaten broken. Bunu da bırak. Bir tane elimde sopam kalsın. Neme lazım. Her ihtimale karşı. Ah bir dakika. World map yapmayacaktık. Pardon şey. Normal gitmeyecektik. Arkadaşlar ne yaptık? Ah çocuğa vuruyor manyak. Biz ne yaptık tabii? Bunları tek başımıza gitmiş. Cody'nin üstüne unuttuk bunları. Yani. Böylelikle ne oldu? Yalan olduk. Disassemble. Şunu disassemble yapalım. Hadi bakalım. Cody de bak yardım ediyor abi yandan. Güzel. Tamam. Çocuğum gel bakalım. Gel çocuğum, gel gel gel. Beraber gideceğiz abi artık. Dünya haritası. RV Park. Saat zaten 4 oldu yine. Saat 4.30. Çıkamadık ki evden. 16.47. Tamam güzel, 16.47 hala. Gel çocuğum gel gel gel. Çok büyük hata yaptık ya. Çok vakit kaybettirdi bana bu ama tamam. Sıkıntı yok. Şimdi zombilerin hepsini pedere çekiyoruz. Zombilerden affedersiniz. Umarım güzel şeyler düşer de. Böyle biraz rahatlatır bizi. Baksana abi pedere bak. Ölmüş burada. Gel kardeşim gel. Gel gel gel. Şu peder şimdi seni kessin. Gel gel gel. Utanma gel. Bak bug'a giriyor şimdi de bu, görüyor musun? Normalde geliyor. Ha. Gel gel gel. Vur peder. Aslan parçası. Yapıştır yapıştır. Ben burayı tamir ediyorum. Daha fazlası çekeceğim, merak etme. Cody'yi öğretelim. Cody korkma çocuğum, korkma. Korkma evladım. Güzel. That's all done. I should go back and see Mike. Mike'ı görmem lazım diyor. Ha buraya buradan şey yap. Ha Mike'ın görevi buradaydı. Ben olayları çok yanlış anladım arkadaşlar ya. Gerçekten. Hadi 2 saatte vuramadın abi adamı. 2 saatte vuramadın yani bir adam. Ne çıktı? Alayım hocam onu. 2 tane odun. Güzel. Bu arada buradaki odunlar büyüdü mü? Ağaçlar büyüdü mü yani? Oo büyümüş buradaki ağaçlarda. Süper. Şimdi bak tahta sıkıntısı çekiyorduk. Şimdi görüyorsunuz değil mi? Her yer tahta oldu arkadaşlar.
Yardım hemen öğretelim Cody'ye. Çok hızlı ya. Yani artık ben bunları zaten şeyle toplamam. Baltayla arkadaşlar. Al abi hepsini. Al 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 pick up. Tamam baksanıza. Çok hızlı yani. Boşuna dayanıklılığını götürmeye gerek yok şeyin. Toplayalım. Görevi de verelim şimdi şuna. Oh be. Şu herb'leri yaptık ya arkadaşlar. Şu semptomlardan bir kurtulduk. Yemin ediyorum o kadar rahatladık ki. Özlemişim bu arada oyunda ya gerçekten. Uzun süredir sizi de mahrum bıraktım bu oyundan, kusura bakmayın. Devam ediyoruz ama merak etmeyin, bitireceğiz bu oyunu. İnşallah yani, umarım. Umarım bitirebiliriz. Ne diyelim. Ama tamam, tahta sıkıntısı artık çekmem. Burada çok fazla var. Şeyde de var arka tarafta. Tak tak tak, bunları da alalım. Baksana abi, şimdi ben bunlarla trade bile yapabilirim aslında yani. Bir sürü. Topladık. Burada mantar falan da bitiyordu aslında. Onlar herb müydü bu? Alamıyoruz. Bunu yeni aldık galiba. Aşağıda var mı? Bakalım burada. Burada yok. Hiçbir şey yok. Tamam. Şimdi şu görevi verelim bakalım adama ne diyor biz. Oo, saat 9.30 oluyor. Hemen gidelim. Şey yapalım. Şu kediye yemek de bulamadık ya. O da biraz üzdü beni. Kediye şeyini veremedik hayvanın. Kime veriyorduk biz bunu ya? Şuradaki amcaya mı veriyorduk? Sana mı veriyorduk Mike? Mission. Hadi bakalım. Tamir oldu diyor çitler. Oo, şuna bak. Çok teşekkür ederim. Sen olmadan kendim asla yapamazdım. Al bakalım diyor. Aynı söz verdiğim gibi. Seni biraz daha iyi yapabilir diyor aracını. Ne verdi bize? Mekanik kit. Bir tane mi verdin amcam? Bizim aracımızı daha iyileştirmek için kullanabilir miyiz bunu? Evet, kesinlikle ihtiyacımız olan şey buydu. İşimize yarayacak. Arabamız diyor fişek gibi gidecek. Çocukla konuş işte çocuk. Çocuk sonuçta yani. Mike'cim. Trade'den ne alabiliyoruz senden? Şunu şöyle yapabilir. Not quite fair diyor. Şöyle yapamıyor muyum? Şöyle. Şöyle peki. Tamam. Yine bizi soydun ama aa, yapamıyor ama. Yapamıyor çünkü. Tamam, fair trade. Ondan sonra şunu alayım senden. Not quite fair diyor bu sefer de. Okey. Tamam. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Trade. Ne veriyor bize? Metal plate de lazım bize, değil mi? Bu da pills de lazım ya. Bunu 15 sağlık veriyor bak. Şöyle. Şöyle.
Tamam, ihtiyacımız olursa alırız ya. Cancel'layalım bunu be. Şu anlık ihtiyacımız yok abi. Bizim buradaki görevimiz bitti mi şimdi? A little help. Chris wants time. Ha, bir de doğru. Karşıya gideceğiz değil mi? Bize iki tane daha mı lazım şimdi? Şey. Aslında Chris'ten bir dakika. Saat kaç? 10 mu? It's too late diyor. Ha, yarın gidebilirim diyor abi. Çok geç diyor. Aslında Chris'ten gidip bir et almayı düşünüyordum arkadaşlar da. Neyse neyse, sorun yok, sorun yok. Hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Envanter yine baksana, angarya bu nedir abi? Şu fishing rod alalım, balık tutacağız çünkü yarın gittiğimizde oraya. Bunu at abi. Şunu tamir etsek çok iyi olur aslında. Sağlam vuruyor çünkü bu. Need electric power diyor. Buna. Şöyle yapacağım. Bunu koyuyorum buraya. Aracı daha şey yapamıyoruz maalesef şu an. Aracı tamir edemiyoruz ama şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. 5 tane mi aldı oraya? Tamam. Tamam, iyi gibiyiz ya. Broken. Bunu tamir edemiyoruz değil mi? Şunu bizim tamir etmemiz lazım bu arada. Fixleyeceğiz ama metal part çok fazla istiyor. Mecburen fixleyeceğiz ki bunu. Mecburen yani. Cody fixlesin bakalım. Çocuğuma bak be. Kimin çocuğu? Her şey, her iş geliyor elinden. Bakalım. Metal part, metal mic. Hemen abi. Saat kaç? 22.31. Hemen hızlı bir şekilde kömürleri yapalım. Hızlı hızlı şu metal plate'leri yapalım. Bir önümüzü görelim arkadaşlar. 4 tane. Tamam. Biraz aracı tamir etmemiz için bunları yapmamız gerekiyor ya. Bu adamlardan trade alacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok artık. 2, 4, 4 tane yapıyorum. Süper. Cody'ye 4 bir yandan. Güzel. Harikayız abi. Bir tane daha yapamıyorum çünkü neden? Şey yok diyor. Elektrik kalmadı abi. Elektrik bitti. Tamam. 3 tane. Güzel. 5 tane de böyle. Şunları disassemble yapsın. Kod şey. Cody yapacak bunları yalnız. Tamam, güzeliz ya. Çok iyiyiz abi. Bunu drop yapıyor. Bunu peki böyle drop yapsam mesela. Bizim bu arada herb'ler oldu mu arkadaşlar? Bir dakika. Herb'lere de bir bakalım ya. Herb'ler olduysa şöyle herb atalım biraz da. Ne diyorsunuz? Bence olmuştur onlar. Oldu diye düşünüyorum. Envanter çok dolu bu arada. Şu kurşunları da alıp trade'e verebiliriz aslında.
Dur dur dur. Kurşunları yeni yerde trade'e vermemiz lazım. Bir dakika, tam dönüşmeden, tam dönüşmeden. Yine acaba zombiye dönüşecek miyiz? O semptomu attık mı üstümüzden acaba? O tamam. Hiç problem yok. Onlar büyüyor. Yarın alırım. Semptom artık umurumda bile değil. Takır takır iyileştiriyorum abi kendime. Semptom meptom kalmadı artık. Çocuk açlıktan ölmüş bu arada. Çocuğa ne ver? Abi bizim. Tamam, balığı tutuyorum. Biraz daha sık dişini. Biraz daha sık dişini. Balıkları tutalım arkadaşlar. Balık hemen ızgarasını yapalım onun. Hemen şöyle save'imizi atalım öncelikle. Şuraya bir save atalım. Güzel. Eyvah. Eyvah. İşte, iptal ettirdik. Aa, iptal ettirdik ama sağlığımız gidiyor. Ha, anladım. Arkadaşlar uyuyalım. Tamam mı? -5 diyor. Çünkü neden? Çocuğun karnı aç olduğu için -5 gidecek. Şimdi bir dahaki bölümde karşıya gidiyoruz. Orayı yapıyoruz şeyi. Orayı tamir ediyoruz. Biraz balık tutuyoruz. Onun kamerasını da bulmaya çalışacağız. Şu eksik parçaları da tahta karşısında hurdalarla takas edip arabayı iyice güçlendirip uzak yerlerde gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Seri hoşunuza gidiyor. Biraz ara verdim söylediğim gibi, kusura bakmayın lütfen. Devam edeceğim ama hiç merak etmeyin. Eğer video hoşunuza gittiyse de bir saniyenizi ayırarak videoyu beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.